Merhaba, bugün sizin için elimizdeki Complete Terraform Course from Beginner to Pro başlıklı videoyu detaylıca inceleyeceğiz. Amacımız sadece bir özet geçmek değil. Hani bu Terraform kursundan gerçekten işinize yarayacak o kilit bilgileri, püf noktalarını birlikte çıkarmak. Konumuz Terraform. Nedir bu Terraform? HashiCorp'un geliştirdiği bir araç, altyapıyı kod olarak yani IaC dediğimiz yöntemle yönetmemizi sağlıyor. Artık sunucuları veri tabanlarına falan tıklayarak değil de kod yazarak kurup yönetiyoruz. Bu videonun da dediği gibi altyapı yönetiminde bayağı ciddi bir zihniyet değişikliği aslında.
Aynen öyle. Bu yaklaşım tüm altyapıyı yapılandırma dosyalarıyla tanımlamamızı sağlıyor. Peki bunun en büyük getirisi ne? Tutarlılık. Yani geliştirme, test, üretim ortamları hepsi birebir aynı oluyor. Hem altyapı değişikliklerini mesela Git gibi sistemlerle versiyonlayabiliyoruz. Otomasyon sayesinde de o manuel hatalar var ya, onlar en aza iniyor. Videoda altı çizilen önemli bir felsefe de var. Hani eskiden sunuculara evcil hayvan gibi bakılırdı, pets diyorlar ya. Şimdi daha çok çiftlik hayvanı yani cattle gibi. Bir sorun mu çıktı ya da güncelleme mi lazım? Eskisini yok et, kodla tanımlanmış yenisini sıfırdan yarat. İşte bu değiştirilemez altyapı yani immutable infrastructure.
Peki bu kodla yönetim pratikte nasıl işliyor? Video temel bir akıştan bahsediyor sanırım. İlk adım Terraform init, değil mi?
Evet, init ile projeyi başlatıyoruz. Terraform'un işte AWS, Azure gibi bulut platformlarıyla konuşmasını sağlayacak eklentileri yani sağlayıcıları, providers'ı indiriyor.
Tamam, sonra?
Sonra Terraform plan geliyor. Bu komut çok kritik.
Ne yapıyor tam olarak plan?
Şöyle, mevcut altyapının durumuna bakıyor, bir de sizin yazdığınız kodla hedeflediğiniz duruma. Sonra diyor ki, hedefe ulaşmak için şunları ekleyeceğim, bunları sileceğim, şunları değiştireceğim. Size adım adım gösteriyor yani. Bir nevi simülasyon gibi. Hani dry run derler ya, hiçbir şeyi gerçekten değiştirmeden ne olacağını görüyorsunuz. Bu beklenmedik sürprizleri önlemek için inanılmaz değerli.
Anladım. Yani bir kontrol noktası gibi. Değişiklik yapmadan önce bir bakıyorsun. Güven vericiymiş. Planı onayladık diyelim. Sonra?
Plan tam istediğiniz gibi ise o zaman Terraform apply komutuyla bu değişiklikleri altyapıya gerçekten uyguluyorsunuz.
Tamam.
İşiniz bittiğinde veya kaynaklara artık ihtiyaç kalmadığında da Terraform destroy var. Bu komutla Terraform'un yönettiği ne varsa temizleyebilirsiniz.
Güzel. Peki bu süreçte Terraform her şeyi nasıl takip ediyor? Hani videoda bir durum dosyası, state file'dan bahsediliyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve bu çok ama çok kritik bir parça.
Genelde JSON formatında oluyor bu dosya. Terraform'un yönettiği kaynakların, yani mesela bir sanal makinenin ID'si, bir veri tabanının adresi gibi bilgilerin gerçek dünyadaki durumunu kaydettiği yer burası. Ama dikkat, bu dosya hassas bilgiler içerebilir. Şey gibi veri tabanı şifreleri falan.
Eyvah.
Evet, videonun şiddetle tavsiye ettiği bir şey var. Bu dosyayı lokalde tutmayın sakın. Yani yeni başlayanlar sıkça yapıyor bu hatayı, yanlışlıkla Git'e falan gönderiyorlar.
O zaman ne yapmak lazım?
Mutlaka ama mutlaka S3 ve DynamoDB gibi uzak bir depolama alanında, yani remote backend'te saklamak gerekiyor.
Anladım. Yani uzak backend hem güvenlik için hem de ekip çalışması için şart diyorsun.
Aynen öyle. Uzak backend, birden fazla kişi aynı anda çalışırken birbirinin işini ezmesini engelleyen bir kilitleme, locking mekanizması da sunuyor. Terraform Cloud'da popüler bir alternatif bu iş için. Yani profesyonel kullanımda uzak backend kaçınılmaz.
Biraz da kod tarafına bakalım. Terraform'un kendi dili var, HCL. Bununla işleri nasıl daha modüler, daha esnek hale getiriyoruz? Videoda değişkenler yani variables öne çıkıyor sanırım.
Evet, değişkenler kodu bayağı dinamikleştiriyor. Mesela girdi değişkenleri var. Bunlarla dışarıdan değer alabiliyoruz. İşte farklı ortamlar için farklı makine tipi belirlemek gibi. Yerel değişkenler var. Kod içinde tekrar eden ifadeleri basitleştirmek için kullanıyoruz. Bir de çıktı değişkenleri var. Bunlarla da oluşturulan kaynakların bilgilerini, mesela bir yük dengeleyicinin IP adresini başka yerlerde kullanmak üzere dışarı aktarabiliyoruz.
Anladım.
Ama asıl modülerliği sağlayan yapı bence modüller.
Modüller ne işe yarıyor tam olarak? Açıklar mısın biraz?
Tabii. Modüller şey gibi düşünün, tekrar tekrar kullandığınız altyapı parçaları vardır ya, mesela bir web sunucusu, veri tabanı ve ilgili ağ ayarlarından oluşan bir paket. İşte bunu tek bir bileşen haline getirmenizi sağlıyor. Videodaki örnek gibi bir web uygulaması altyapısını modül yaparsanız, aynı modülü hem geliştirme, hem test hem de üretim ortamı için kullanabilirsiniz. Sadece girdi değişkenlerini değiştirmeniz yeterli olur.
Oo, bu harika.
Evet, kod tekrarını inanılmaz azaltıyor ve yönetimi acayip kolaylaştırıyor. Hazır modülleri Terraform Registry'den bulabilirsiniz ya da kendi modüllerinizi yazabilirsiniz tabii.
Peki, farklı ortamlar, işte dev, staging, prod, bunları yönetmek de ayrı bir konu. Video buna nasıl yaklaşıyor? İki yöntemden bahsediyordu sanki. Çalışma alanları workspaces ve dizin yapısı.
Evet, workspace'ler ilk bakışta kolay gibi görünebilir. Tek bir konfigürasyon ve backend üzerinden farklı durum dosyaları tutarak ortamları ayırıyor. Ama videonun da biraz ima ettiği gibi bu yaklaşım özellikle ekipler büyüdükçe biraz tehlikeli olabilir. Hani yanlışlıkla üretim ortamında apply komutu çalıştırma riski var.
Evet, o risk her zaman var.
Dizin yapısı ise her ortam için ayrı klasörler kullanıyor. Dev, Staging, Prod gibi. Genellikle ayrı durum dosyalarıyla çalışıyor. Bu daha net bir ayrım ve daha fazla güvenlik sağlıyor.
Ama
Ama işte modüller doğru kullanılmazsa kod tekrarına yol açabilir. Terragrunt gibi araçlar var, bu dizin yapısını yönetmeyi kolaylaştırıyorlar.
Anladım. Şimdi altyapı kodu yazdık ama bu da bir kod sonuçta. Test edilmesi gerekmiyor mu?
Kesinlikle, yani video bu konuya da değiniyor, çok önemli. Altyapı kodu da zamanla çürüyebilir, hani code rot diyorlar ya. Terraform Validate ile HCL söz dizimini kontrol etmek, Terraform Plan ile yapılacak değişiklikleri görmek, bunlar önemli statik kontroller.
Yeterli mi peki bunlar?
Tam değil. Daha ileri seviye testler için Terratest gibi araçlar var. Bu araçlarla geçici olarak gerçek kaynaklar oluşturup, mesela bir web sunucusu kurup, HTTP isteğine cevap veriyor mu diye kontrol edip, sonra bu kaynakları temizleyen otomatik entegrasyon testleri yazabiliyorsunuz.
Vay canına, bayağı kapsamlıymış. Peki tüm bunları bir araya getirince ideal bir geliştirme ve dağıtım süreci nasıl olmalı? Video ne öneriyor?
Video, modern bir CI/CD akışını tarif ediyor aslında. Şöyle, kodu yazıyorsun veya güncelliyorsun, bir pull request PR açıyorsun, CI sistemi, mesela GitHub Actions, otomatik olarak tetikleniyor, Terraform Plan çalıştırıp sonucu PR'a yorum olarak ekliyor, belki Terratest'le otomatik testleri koşuyor.
Güzel.
Kod onaylandıktan sonra da değişiklikler önce staging ortamına, sonra da belki manuel bir onaydan sonra üretim ortamına otomatik olarak uygulanıyor. Bu otomasyon hem hızı arttırıyor hem de insan hatasını azaltıyor.
Çok mantıklı. Peki ya o tuzaklar, yani gotchas dediği şeyler? Nelere dikkat etmek lazım?
Evet, onlardan da bahsediyor. Mesela bir kaynağın adını kodda değiştirmek basit gibi görünebilir ama Terraform bunu genelde eskiyi sil, yeniyi yarat olarak algılayabilir. Bu da kesintiye yol açabilir tabii.
Önemli bir detay.
Aynen. Bir de durum dosyasındaki o hassas veriler meselesi var, ona dikkat etmek lazım. Veya bulut sağlayıcının zaman aşımları. Bunlar da operasyon sırasında karşınıza çıkabilecek pürüzler.
Harika bir özet oldu gerçekten. Yani bu videodan çıkardığımız ana fikirler şunlar. Terraform, altyapıyı kodla yönetmek için çok güçlü, esnek ve platformdan bağımsız bir araç. Temel komutları init, plan, apply, destroy'ı anladık. Durum dosyasının ve özellikle uzak backend'in önemini kavradık. HCL'deki değişkenler ve modüllerle kod organizasyonu, ortam yönetimi stratejileri ve tabii ki testin gerekliliği.
Bunlar DevOps yeteneklerinizi geliştirmek için gerçekten sağlam bir başlangıç noktası sunuyor.
Son bir düşünce ekleyeyim. Kod olarak altyapı, yani IaC, sadece yeni araçlar öğrenmek değil aslında. Bu, altyapıya bakış açınızı tamamen değiştiren bir şey. Tıpkı uygulama kodunuza gösterdiğiniz özeni, disiplini ve test süreçlerini altyapınıza da uygulamanızı gerektiriyor. Bu size büyük bir güç ve hız kazandırıyor. Ama dikkatli planlama ve yönetim olmazsa ciddi sorunlara da yol açabilir. Video, bu yolculukta size rehberlik edecek gerçekten değerli pratik bilgilerle dolu. Peki siz bu dinlediklerinizden sonra kendi projelerinizde Terraform'u nasıl kullanmayı veya mevcut kullanımınızı nasıl iyileştirmeyi düşünürsünüz?